Selam arkadaşlar. E, yepyeni bir kazım sitesiyle yine karşınızdayız. E, güzel bir video olacak arkadaşlar. E, çünkü bir, biraz incelediğim zaman bu sistemin e, gayet başarılı bir sistem olduğunu gördüm arkadaşlar. E, aşağı vereceğim referans linkinden kayıt olarak arkadaşlar öncelikle bu sayfaya gelebilirsiniz. E, bu sayfaya geldikten sonra bakın görüyorsunuz ana yüzü çok güzel bir sayfa. Yani her şey var, ya yardımları var. E, bu sistem yatırımlı ve yatırımsız olarak arkadaşlar. Biz tabii ki yatırımsız olarak kullanıyoruz. E, tabii yatırım yapmak isteyen arkadaşlara da mani olmayız. Ama ben hiçbir videomda hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermedim ve vermeyeceğim arkadaşlar. Herkes kendi öz iradesine göre yatırım yapabilir ya da yapmayabilir. E, bakın arkadaşlar, e, referans linkinden kayıt olduktan sonra madencilik kısmına geliyorsunuz. Bakın madencilik kısmına geldiğinizde şöyle bir sayfa bekleyecek size. Bakın Bitcoin kazıyor, Bitcoin nakit kazıyor, Dash kazıyor. Ben şu an Dash kazıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tron kazıyor. Yani e, şuraya geldiğiniz zaman Litecoin var, Yıldız var, e, Dogecoin, yani bir sürü var arkadaşlar. Ama ben her zamanki gibi böyle sistemlerde Dash kazmayı tercih ederim ve yine Dash kazıyorum arkadaşlar. Bakın şurada e, S H A iki yüz elli altı yazan yerde yüz yetmiş gigabyte bir hız veriyor arkadaşlar. Yani beş dolarlık size bir hız veriyor kayıt olduğunuz zaman. Bununla da e, istediğiniz bir tanesini kazabilirsiniz arkadaşlar. E, şu an sistem yeni olduğundan daha e, tam bir inceleme yapamadım arkadaşlar. Ama mevduat çekimi e, şöyle sizlerle beraber de bir baktığımızda bakın mesela e, şuradan bir şey seçelim. Dogecoin'i seçelim mesela. Bakalım e, depozito yapabiliyorsunuz yani arkadaşlar buradan. on dolarlık bir depozito yapabilirsiniz mesela. E, ama ben şu an depozito kullanmayacağım. Biliyorsunuz yatırım yapmayacağım arkadaşlar. Yani böyle sistemlerde yatırım yapmak istemiyorum. E, şu çekime bakmak istiyordum arkadaşlar. E, bakalım şöyle e, geri çekilmek diyelim. Mesela neyi seçelim? Yine bir Doge'yi, Doge'yi seçelim. Doge'yi seçtiğimiz zaman arkadaşlar e, e, geri çekilme dediğimiz zaman e, şuraya bir tabii bir şey yazmamız gerekiyor. E, cüzdan yazmamız gerekiyor. Ama zannedersem demin baktığımda arkadaşlar e, en az yüz Doge çekimi vardı. E, o yüzden yani arkadaşlar e, yatırımsız olduğundan dolayı yapmak isteyen arkadaşlar tabii ki yapabilir. E, benim referans linkimden de kayıt olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Tabii mecbur değilsiniz. İstediğiniz arkadaşınızdan da yapabilirsiniz. Ee, videomu beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.